Sizlerle beraber video çektik. Yanımda Leyla var. Arkadaşlar video like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım oyuna başlayalım arkadaşlar. Kız. Ne ötüyor ya arkadaşlar? Bir şey ötüyor. Arkadaşlar durun be. Bakalım. Arkadaşlar Leyla şu an hiç konuşmayacak.
Leyla'cığım ne?
Ekmek keselim mi?
Ya bu tuz ne yapıyordu?
Yemek yiyecek.
Ekmek keselim mi? Kes. Ama görüntülü değil oyun oynadığımız için.
Hayır, benim görüntüm yok. Mustafa abim Sivas'ta derken görüntü ekleyecekti ama benim görüntüm yokmuş tablette görüntü. Çokluklar aşağı iniyor arkadaşlar. Hii, kaçma. Tamam. Şimdi tencere arkadaşlar.
Ama çok nasıl oldu, balon patlar.
Güneş geldi. Gel Leyla. Arkadaşlar yatak odasına geçiyoruz. Oraya güneş geldi.
Hayır. Anne balonu ver ben uçuracağım.
Hayır Leyla. Balon bende duracak.
Neden?
İşte süt. Leyla. Arkadaşlar bunu
<gasps> Dik getirdim. Bak şimdi. Hayır, ilk başta getirmiştim. Bak.
Benim telefonu kim aldı gidiyor?
Mustafa abim de oynuyordu. Mustafa abim mutfakta oynuyordu. Oraya bırakmıştır.
Oy. Oha dik götürdüm. Kestim, dik geldi. Tamam.
Lan kesilmesene.
Ama sen balon dikkatini çağırıyor.
Leyla.
Anne bir de ben oynasam ne olacak bu işte? Hiç benim balonum olmadı. Al pişti.
Leyla Mustafa abimle. Hadi bakalım şimdi patates kızartmalarını pişirelim. Bunlar ekmek miydi Leyla?
Hı.
Bunlar patates. Bunlar ekmek. Ekmeği de patates kızartması. Leyla.
Hı.
Gel.
Bırak tırnağım büyüdü.
O benim Sinem.
Hayır.
Ben onu oraya...
Hayır tüfürüm ben tüfürüm. Müfürüm ben müfürüm.
Leyla balonu vereyim mi sana? Balonu vereyim mi sana?
Ver.
Hayır. Mustafa abimin balonu.
Senin şakası. Artık sen de sonsuza kadar küsün.
Hayır Leyla. Gerçek vereceğim şakası yap. Mustafa abimin veremem.
Sen neden alıyorsun televizyonu?
Benim biliyorum.
Ben de eğlenmek istiyorum ama sen benimle oynamıyorsun.
Leyla video çeker misin?
Ne la?
Et.
La la.
Balık. Sosis.
Salam.
Brokoli.
Salam. Salam desin.
Brokoli.
Abla bütün bir şey öğrenemedi.
Öğrendim arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, Z.
Ben de biliyorum. Elif P T C ay ne diye?
Elif, B.
Heh. Elif P T C A'lında Z R S S Şin saklattı. Ayında F ayında F.
Hayır. Öyle değil bak.
Ama öyle bana ne ya? Ben istediğimi söylerim. Ben biliyorum. Sen de ben bilmiyormuşum.
Elif, Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, L, Z, S, Ş, S, T, T, Z.
Bilmiyormuşum. Asıl sen biliyorsun. Zahra
Ya bak Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, L, Z, S, Ş, S, T.
Zehra dedin.
Hayır, Z, L, Z, S. Onu yanlış söylüyorum biliyorum ama yine de kabul olmuş. Niye biliyor musun? Çünkü şey. Bak Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, L, Z, S, Ş, S, T, T, Z, I, G, F, K, F, L, M, N, Nun, V, H, N, L, F, Y. Bu kadar.
Ben biliyorum. Sen de hiç bilmiyorum gibi davranıyorsun. Sen de çok bilmiyordun. Benden öğrendin.
Yo, ben Musa abimden öğrendim.
Bak burasını da annem öğretti. Elif burasını değil. Elif, E, T, S, C, H, H, D, S, R, Z, S, Ş, S, T, Z, I, G, F, K, F, L, M, N, N, V, H, N, L, F, Nun, Vav, H, N, L, F'yi annem öğretti bana. Elif, E, T, S, E'yi de Musa abim öğretti. Söyle söyle öğrendim. Hiçbir insandan öğrenmedim ben.
Şöyle diyeyim. Bacak açmasını ilk baş benden öğreniyorum.
Hayır, bacak açmayı da şeyden öğrendim. Aslında hiç kimseden öğrenmedim. Kendim öğrendim.
Hayır anne, ben sana vere vere öğrettim. Sonunda böyle de açtın.
Hayır, Mevlütgil'de denemiştim, bir anda açtım. Ama bacağım acıdı. Sen öğretmenim.
Anne, şunu kabul eder misin? İlk baş biz bebekten oynuyorduk. Bebekten sen benim elimden şey almışsın.
Neye?
Oyuncağımı.
Ben bebekler Leyla şey yapar. Ömer Asaf da benim elimden bir tane oyuncu. Ömer Asaf'ın bir tane oyuncağını oynadığım zaman benden alıyordu. Arkadaşlar videomuzun sonunda keselim.
Pu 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 pu. Ses bir bilmiyorum.
Benim tabancam nerede? Ben hiç tabancamı gördün mü?
Musa ve video çekelim, sus.
Videoyum durdu. Bitti video. Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.